Evet, yarıştan önce son kontrolleri yapalım. Bu zorlu virajları dönecekler. Hah, İnanmıyorum. Buradan da mı dönecekler yoksa?
Evet Tevfik, Hot Wheels arabaları burada yarışacak. Bir kaza olursa ben bu yüzden buradayım. Ben de bir yangın çıkarsa diye buradayım.
Harika. Yarışın başlamasına çok az kaldı.
Haklısın Tevfik. Öyle ya. Nerede bu Hot Wheels arabaları? Hmm, şüpheli bir durum var. Ben gidip bakacağım.
Dur dur Poli, ben de seninle geliyorum.
Umarım kötü bir şey yoktur. Ha? Olamaz. Daha hiçbir araba taşıyıcıya binmemiş.
Haklısın. Hey Poli, bunda bir sorun var.
Oo, belli ki amortisörleri sıkışmış. Taşıyıcı bir türlü açılamıyor.
Bu yüzden arabalar taşıyıcıya binemiyor. Yarışa çok az kaldı. Ne yapacağız Poli?
Of, yarışı iptal edemeyiz. Bu kadar arabayı tek tek de götüremeyiz. Bir çözüm bulmak gerek.
Düşün, düşün. Buldum. Evet.
Ne? Ne buldun? Ne?
Sizin taşıyıcınız nerede?
Merkezde.
Bugün okullarda tatildi değil mi?
Evet. Peki ya bunları neden soruyorsun?
Bütün bu arabaları onlar ile taşıyabiliriz. Hadi Poli, çabuk anons yap.
Tabii ya, haklısın. Poliden merkeze, Poliden merkeze. Beni duyabiliyor musunuz? Tamam.
Evet, seni duyabiliyoruz Poli.
Taşıyıcı, okul otobüsünü de alıp derhal Hot Wheels garajına gel. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, tamam. Hadi okul otobüsü gidelim. Bize iş çıktı.
Tamamdır.
İşte geldik Poli.
Harika. Alabildiğiniz kadar yarış arabasını yüklenin çocuklar.
Hı? Nasıl olacak bu?
Burada çok fazla araba var. Merak etme taşıyıcı. Ben sana yardım edeceğim. Gel bakalım buraya.
Umarım.
Bu arabaların rahat binebilmesi için rampa.
Hadi bakalım Hot Wheels arabaları. Doğru kutuya.
Evet, taşıyıcının son kutusunu da koydum.
Harika Tevfik. <laughs> Çoğu arabayı yükledik. Sıra okul servisinde. Taşıyıcı, derhal yarış alanına git.
Anlaşıldı.
Ve bu da sonuncusu. Bütün arabaları yükledik Poli.
Okul otobüsü sen de.
Biliyorum, tamam, yarış alanına gidiyorum.
Harika. O halde hadi biz de gidelim Tevfik. Harika. Bütün yarış arabaları geldi. Ne oldu polis? Sorun neydi? Ee, yok bir şey. Hallettik Amber.
O halde yarış başlasın.
Wow. Tevfik, taşıyıcı ve okul otobüsünü iyi ki akıl ettin dostum.
Evet evet, çok heyecanlı bir yarış oluyor. Hoşça kalın.
Hadi çocuklar, burada harika bir asfalt var. Yarışmaya ne dersiniz? Harika olur. Tamam dostum, ben varım. O zaman bir, iki, üç. Geliyorum. Ee, aa! Aa, tekerleklerim. Aa, bu yolda yarışmak çok zor. Oo, aa.
Çocuklar durun.
Ah! Ee, ne oldu? Neden bizi durdurdun?
Canavar arabalar, görüyorum ki yarış yapıyorsunuz.
Evet. Ee, burada yol tutuşu biraz da zor.
Çünkü sizin lastikleriniz asfalta uygun değil ki. Ayrıca burası trafiğe açık bir yol. Burada yarışamazsınız.
Oo, peki nerede yarışacağız?
Hem lastiklerinize uygun hem de yarışabileceğiniz bir yol yapalım. Hadi gelin.
Aa, bu harika olur. Hadi çocuklar. Oo, geliyorum.
İşte burası trafiğe kapalı bir alan.
E, lastiklerimize özel yol nerede?
Geliyor. Kamyon. Gel, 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 gel. Hop.
Hey, bunlar da nesi?
Sizin için toprak yol uygun olacağını düşündüm. Önce birazcık açalım.
Bu da tamam. Şimdi silindiri çağıracağım.
Haha, silindiri mi? Silindir zaten yolu düzleştirmek için değil mi?
Hayır, bu silindirin böyle aparatları var. Hadi takalım.
Anladım. Yol o parçalarla tırtıklı olacak. Böylelikle kaymayacağız. Heh, tamam, hazır mı yol?
Durun, sizin için daha sürprizlerim bitmedi. Size birazcık rampa ve engel yapalım. Kasis, rampa. Ah! Rampanın sonuna havuz koyalım.
Duydunuz mu? Havuz koyacakmış. Bu çok eğlenceli olacak.
Havuzumuzu koyalım ve içini de dolduralım. Evet, her şey hazır. Ne duruyorsunuz? Hadi yarışmaya başlayın.
İlk önce ben. Hop. Ah, ah, sırada rampa var. En eğlenceli kısım. Bir, iki, üç. <laughs> Bu çok eğlenceliydi. Herkes açılsın. Aa, drift. Aa, aha, süper. Şimdi buradan geçmeliyim. Huhu! Aa, aa, buradan havuza galiba. Dikkatli ol Crusher. Ee, tamam Blaze. Oh. <laughs> Oo, bayağı iyiymiş dostum. Kesinlikle. Yuhuu.
E, ana yolda yarışmaktan daha eğlenceli değil mi?
Evet.
Ve sizin için daha güvenli. Hadi size iyi eğlenceler. Hoşça kalın.
<laughs> Hadi dostum. Ah, bu havuzun tadını çıkartalım. Evet. <laughs>